İbni Uktah, o da Ahmet İbni Yusuf'tan, o da İbni Mehran'dan, o da İbni Batini'den, o da babasından, o da Vehaib'den, o da Beşir'den, o da İmam Muhammed Bakır'dan tahric etti. Resulullah ferman buyurdu. Kaim Mehdi, insanlar arasında büyük bir dehşet, depremler, büyük bir dehşet savaş. Yani bu mevcut savaşlar. İran'da, Irak'ta, Suriye'de, her yerde bir dehşettir gidiyor. Bak büyük bir dehşet. Depremler. Deprem sıklığı dünya tarihindeki en yüksek oranda.
Evet.
Depremler. Fitneler, belalar. Sürekli bela yağıyor.
Evet.
Afetler. Bak su basıyor, madenler çöküyor, işçiler şehit oluyor. Afetler. Araplar arasında korkunç cinayetler. Suriye'de, Irak'ta oluk oluk Arap kanı akıyor. Bak diyor ki peygamber korkunç cinayetler diyor. Bak IŞİD cinayet işliyor. Karşı gruplar cinayet işliyor. Suriye devleti cinayet işliyor. Hep canilerle dolu ortalık. Cinayet kaynıyor. İnsanlar arasında büyük anlaşmazlıklar. O ona uymuyor, o ona uymuyor. Bir türlü anlaşamıyorlar. Dinde ayrılıklar, mezhepler ayrılıyor, cemaatler ayrılıyor. Sen IŞİD'cisin, ben Talibancıyım diyor, öbürü dikeyciyim, öbürü yataycıyım diyor. Bambaşka şeyler. Ve insanların diğer insanlardan gördükleri zulüm, yani birbirlerine zulüm görecekler diyor. Ve birbirlerini yok etme isteğinden dolayı. Şu an birbirlerini yok etmek için ne kadar istekler görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Sabaha ya da akşama ölmek isteyeceği kadar kötü bir hayat sürmesi dışında İmam Mehdi ortaya çıkmaz diyor. Şimdi zaman oluşmuş mu? Oluşmuş. Ama daha oluşmadı. Daha da artacak şiddet. Kan daha da artacak. Bu 2-3 yıl daha sürer.